Peki ne düşünürsünüz? Söğüt'ün ticaretini nasıl ayağa kaldıracağız?
Çobanoğullarından Germiyanoğullarına, Nikea'dan Prusya'ya kadar önemli bağlantılarım vardır. Eğer yeterli malı Söğüt'e getirebilirsek, bir vakit sonra cümle tüccarlar buraya gelecektir.
Öyle kolay mıdır onca malı getirmek Dündar Bey? Bilirsiniz ki Halep'ten buraya kadar yol kurtlar sofrasıdır. Moğol'u ayrı, eşkıyası ayrı haraç keser.
Çözümünüz nedir?
Tıpkı bir vakitler rahmetli babanızın yaptığı gibi kervanlarımızı bu eşkıyanın gadrinden ancak siz korursunuz beyim.
Böyle bir yaverin olduğu sürece mallarını nasıl satarsın diye şüphe etmem. Ne diyeceğini iyi bilir.
Eyvallah bey. Gayrı Süleyman benim oğlum gibidir.
Sizin anlattıklarınızı uzun uzun dinledim. Benim bu işe rızam vardır. Kervanınızı hayaller koruyacak. Mallarınız güvenli bir şekilde Söğüt'e gelecektir. Emmi bir Kayı Bey olarak ticareti arttırmak senin vazifendir. Melik Beylerin malları gayrı bize emanettir. Eğer ki mallarının başına bir şey gelirse o vakit tazminatlarını ödemek de boynumuzun borcudur.
Eyvallah.
Şimdi benim sizden beklentime gelince,
Ticareti
Söğüt dendiği vakit akla adalet gelecek, dürüstlük gelecek ve güven gelecek. Her bir tüccar benim malımın kıymeti en iyi Söğüt'te bilinir diyecek. İşte benim sizden beklentim budur.
Eyvallah.
Şimdi diyesin emmi.
Bu işin mesuliyetini bana verirsen, Söğüt'ü ihya etmek isterim diyecektim yeğenim.
İlk anlaşmamızı yaptık.
Eyvallah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Emmi, bu işin muhatabı sensin emmi. Söğüt'ü ihya etmek senin boynunun borcudur. Hayırlı ola, mübarek ola. Kendi aranızda istişare edersiniz.
Eyvallah. Beyim, haddim değil lakin.
Dündar Bey'e güvenir miyim diye merak edersin Boran. Benim emmime niyetim temizdir. Şimdi ona bir fırsat daha verdim. Fırsat ve mesuliyet ver ki sadakatlerini sağlayasın.
Eyvallah beyim.